11. sınıf YKS 2 alan kimya sorularını çözüyoruz. 15. soru. Yukarıdaki periyodik cetvel kesitinde verilen elementler ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? Birinci iyonlaşma enerjisi en büyük olan helyumdur. Evet, iyonlaşma enerjisi bu yöne artar. Sodyum, metal ve çinko katıları metaller kendi aralarında metalik bağ içerecektir. Hidrojen elementi bileşiklerinde yalnız +1 değil, metal ile olan bileşiklerinde -1 değerlikte alır. Elektronegativite değeri en büyük olan flor, evet, elektron ilgisi en büyük olan klordur. Doğru cevap C şıkkıdır. 16. soru. D bloğu elementleri ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Elektron dağılımları D alt kabuğu ile sonlanır. Evet. Periyodik cetvelde B grupları, D bloğu elementleri yani B grubu elementleri 2A ile 3A arasındadır. Tamamı metaldir. Tamamı küresel simetrik değildir. Elektron dağılımı S1D5, S2D5, S2D10 ya da D10 ya da D5 ile bitenler küresel simetrik olacaktır. Bileşiklerinde genellikle birden fazla yükseltgenme basamağına sahip olacaktır bu elementlerin çoğu. Doğru cevap D şıkkıdır. Yukarıda elektron dağılımları verilen X, Y ve Z element atomları ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Şimdi baktığımız zaman X ikinci periyot 2A grubu, Y uyarılmış halde bir elektron dağılımına sahip. Aslında temel halde elektron dağılımı 3s2 yani 3. periyot 2A grubu elementi. Bu da 3. periyot 2A. Yani Y ile Z aynı element atomuymuş. Y uyarılmış halidir. O yüzden Y ve Z'nin periyodik cetveldeki yerleri farklı olmaz. Uyarılmış hali yeri yoktur. Her üçünde değerlik elektron sayısı 2'dir. Her üçünde temel haldeki elektron dağılımı küresel simetri özelliği gösterir. Üçü de metaldir. Oksijenle oluşturdukları bileşikler iyonik bağ içerecektir. Doğru cevap A şıkkıdır. 18. soru. 3D, 4F, 5S, 6F, 6S orbitallerin enerjileri arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Şimdi ne yapacağız? N3, N4, N5, N6, L'si 2, L'si 3, L'si 0, L'si 0. Toplam 5, toplam 7, toplam 5, toplam 6. Evet, 4F'nin enerjisi en yüksek.
Sonra 6S, sonra 5S, sonra da 3D olacaktır. Yani doğru cevabımız A şıkkıdır. 19. soru. Temel haldeki elektron dağılımları verilen X, Y, Z atomları ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Evet, şimdi bakıyoruz. Z'nin manyetik kuantum sayısı 0 olan elektron sayısı en fazla. Evet, burada her birinde manyetik kuantum sayısı 0 olan var. Şimdi burada hangisinde olduğunu da bilmiyoruz ama sıfırda olduğunu da düşünürsek eğer, yani 2 elektronun 2, 4, 6, 8, 10 tane olacaktır. X metaldir, 3. periyot 1A grubu. Y ise bir ametaldir. Aralarında bileşik oluşur ve kimyasal özellikleri farklıdır. Her birinde birer tane yarı dolu orbital vardır. Yarı dolu orbitalleri eşittir. Z 7A grubu elementidir, yani halojendir. Doğru cevap B şıkkıdır. 20. soru. Aşağıda X, Y, Z ve T elementlerin elektronegatiflik değerleri verilmiştir. Buna göre elementlerle ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? Evet, elektronegativite değeri arada oluşan bağdaki iki atom arasındaki bağın iyonik karakteri ya da kovalent karakteri ya da kovalent bağ içerisindeki polaritesini söylemektedir. XZ bağının arasındaki fark 1.9, XY bağının 0.5, yani XZ bağı daha polardır diyebiliriz. XY bağı arasındaki fark 0.5, ZT arasındaki fark 0.3. O zaman XY bağının iyonik karakteri ZT bağının iyonik karakterinden daha fazladır. Z'nin elektron alma eğilimi T'nin elektron alma eğiliminden büyük değildir. Elektronegativitesi küçük olanın elektron alma isteği de daha küçük olacaktır. XX bağı elektronegativiteleri aynı olduğu için apolar kovalent bağdır. ZX bileşiği ZX sıvısında moleküller arasında dipol dipol kuvvetleri vardır. Polar bir moleküldür. Polar bir molekül olduğu için dipol dipol kuvvetleri olacaktır. Doğru cevap C şıkkıdır. 21. soru. XY3 molekülünün Lewis yapısı verilmiştir. Buna göre elementler ve aralarında oluşan bileşik ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisinin doğruluğu kesin değildir? Bakıyorum X, şuraya çizersek, değerlik elektron sayısı 5 olan bir element, yani 5A grubu elementi. O zaman 5A grubu elementi ise Bir ametal. Değerlik orbitalleri S'de ve P'dedir ve toplamları 5 olması için P3 ile sonlanır. Y 7A grubu elementidir. Yani 17. grup bulunur. Bileşik polardır. Dipol dipol kuvvetleri vardır polar olduğu için. Ama bunlar aynı periyot elementleri midir? Bilinmez. O yüzden de elektron bulunduran temel enerji düzeyleriyle ilgili kesin bir şey söylenemez. Doğru cevap A şıkkıdır. 22. soru. Aşağıdaki moleküllerden hangisi apolardır? SO2, su. Lewis yapılarını çizersek oksijen 6A grubu elementi. O yüzden bu da polardır. SO2 de polardır. Ama azot molekülü zaten apolar kovalent bağ içerdiği için, molekül aynı zamanda kutuplanma olmadığı için apolar bir molekül olacaktır. 23. soru. Aşağıda verilen bileşiklerden hangisinin içerdiği anyon yanlış verilmiştir? Şimdi sodyum klorür, önce bileşiği yazalım. Sodyum klorür, demir 2 oksit, kalsiyum karbonat, çinko sülfür, alüminyum nitrür. Nitrür dediğimiz eksi 3, klorür, oksit, karbonat, SO4 sülfattır. Sülfür S-2'dir. Doğru cevap D şıkkıdır. 24. soru. 0,8 N tane atom içeren kükürt trioksit gazı oda koşullarında kaç litre hacim kaplar? 1 mol kükürt trioksit gazı 4 mol atom içerir. O da 4 çarpı Avogadro sayısı kadar tane atomdur. 0,8 N tane atom içerebilmesi için 0,2 mol olması gerekmektedir. 1 mol oda koşullarında 24,5 litre hacim kaplıyorsa 0,2 mol 4,9 litre hacim kaplayacaktır. Doğru cevap C şıkkıdır. Yukarıda verilen gaz halindeki maddelerden eşit hacimde oksijen içeren miktarlar alınıyor. Buna göre aynı koşullarda hacimleri arasındaki ilişki, molleri arasındaki ilişki, hacimleri arasındaki ilişkiye eşittir. Kükürt trioksit, şimdi SO3, azot dioksit ve karbon monoksit eşit olabilmeleri için bu oranda oksijen sayılarının eşit olabilmesi için bu oranda mollerde almalıyız. O zaman mol sayısı en fazla olan karbon monoksitin hacmi azot dioksitten, azot dioksitin hacmi de kükürt trioksitten daha fazladır.
Normal koşullarda 5.6 litre hacim kaplayan gazın kütlesi 11,5 gramdır. Buna göre yargılarının hangileri doğrudur? Normal koşullarda 5.6 litre hacim kaplamak demek 1 mol 22,4 litreydi. 0,25 mol. 0,25 molün kütlesi 11,5 gram. O zaman 1 molün kütlesi 23, 46 gramdır. 46 1 mol X ile 2 mol oksijen kütlesi toplamına eşit. O zaman X elementinin bağıl atom kütlesi 14'tür. 46 gram bileşik 3N tane atom içeriyor. O zaman 23 gram bileşik 3N bölü 2 tane atom içerecektir. Doğru cevap E şıkkıdır. Yukarıdaki periyodik cetvel kesitinde verilen okların belirtilen yönlerinde periyodik özelliklerin değişimiyle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi kesinlikle yanlıştır? Atom numarası artar bir yönünde. Doğru. İki yönünde metal oksitin bazlı kuvveti artacaktır. İki yönde iyonlaşma enerjisi azalır çünkü çap artar. Bir yönünde atom çapı genellikle azalır. Bir yönünde iyonlaşma enerjisi genellikle artar. Doğru cevabımız kesinlikle yanlış olan B şıkkıdır.